Türkiye Cumhuriyeti ciddi bir politika hatası yapmak suretiyle Amerika Birleşik Devletleri'nin PKK denilen silahlı terör örgütüyle birlikte orada elle tutmasında hata yaptı. Bizim yapmamız gereken şuydu.
Tamam. Şimdi hocam nerede Suriye'nin kuzeyinde boşaltılan alana kim geldi?
Bizim yapmamız gereken şuydu. Bakın. Kim geldi? PKK geldi.
Nereden geldi bu?
YPG geldi.
Hayır nereden?
Irak'tan geldi. Suriye'nin bulunduğu mıntıkalarından gelmiştir.
Nereden?
Türkiye Cumhuriyeti topraklarından kaçıp oraya gitmiştir.
Hocam Suriye'de ne kadar Kürt var ki yani?
Bakın.
Nereden gelecek yani?
Yani bakın ne kadar Kürt var dediğinizde sorun oluyor.
Hayır.
Ben bir ırk üzerinden konuşmuyorum.
Bakın başka bir şey ama bakın biz mesela hocam bakın Afrin'in yanlış ama yanlış tespit
Bakın benden bir devam edebilir miyim? Şu anda Suriye Arap Cumhuriyeti'nin kontrolünde diyebiliyor musunuz Suriye'nin kuzeyi? Değil.
Murat Özay
üzerine doğru şey olmaz.
Hayır.
bir bitirsin.
Bakın Afrin'de doğru değil ama yani.
Ben bakın şöyle söyleyeyim. Benim sözümü bitirmeme müsaade edin.
Doğru değil.
Türkiye Cumhuriyeti'nin Suriye Arap Cumhuriyeti'nin topraklarına girme sebebi nedir? Meşru savunma.
PKK ile mücadele. Evet.
PKK'dır. Suriye'nin kuzeyidir.
Ve DAEŞ.
Türkiye'nin gidemediği hala neresidir? Fırat'ın doğusudur. Bizim esasında Fırat'ın doğusuna müdahale etmemiz lazım. Niye edemiyoruz? Amerika Birleşik Devletleri. Niye bekliyoruz? Hata. Daha da yapılanıyorlar. Daha da kapılanıyorlar. Daha da silahlanıyorlar. Daha da cüretkar oluyorlar. Ben bunu o yayında da söylemişim. Amerika Birleşik Devletleri diplomasi masasını yıktı. Savaşacağız. Ben bunu görüyorum, öngörüyorum ve göze alıyorum. Bakın. Hiçbir kaçarımız yok. Yani bu toprakları biz öyle kalemle çizmedik, öyle birilerinden almadık, birilerinin öyle motivasyonuyla da hareket edecek değiliz. Türkiye Cumhuriyeti eninde sonunda ya Suriye Arap Cumhuriyeti ile diplomatik temaslarını güçlendirip Rusya Federasyonu'nun belki desteğini almak suretiyle oradaki uydu garnizon devleti kurma sevdasından Amerika Birleşik Devletleri'ni ya vazgeçirecek ya savaşacak. Başka hiçbir çaresi yok.
Amerika'yla.
Tabii hiçbir çaresi yok. Amerika değil, dünyanın bütün güçleri de gelse bizim için hiç fark etmez. Çünkü bizim için esas olan şudur. Türkiye Cumhuriyeti'nin özellikle misak-ı milli sınırlarda dikkate alınmak suretiyle parçalanmaz, bölünmez bütünlüğü ve bizim çocuklarımıza, torunlarımıza bu memleketi fevkalade şekilde en iyi şartlarda teslim edebilme taahhüdünü yerine getirmemizdir. Bunu yapmamıza engeldir. Ha, Amerika Birleşik Devletleri orada bunu yaparken, IŞİD üzerinden yaparken, DAEŞ üzerinden yaparken, efendim vekalet savaşlarıyla yaparken Türkiye Cumhuriyeti esasında uyumuyordu. Bir politika hatası vardı, döndük. Şu anda politika hatamız ne? Biz orayla diplomatik temas kurup, güvenli bölgeleri oluşturup, biraz önce meslektaşımın söylediği Ürdün'ün yaptığını yapıp, bu insanları oralara geldikleri, kovuldukları topraklara bu milyonları götürebilmek, onları yurtlarına gönderip topraklarına kavuşturabilmek, bir insan vatanında yaşamak ve ölmek, gömülmek ister. Terk edilmek, kovulmak istemez. Devletsizleşmek ne demek? Şu Ukrayna'yı görmüyor musun? Libya'yı görmüyor musun? Irak'ı görmüyor musun? Suriye'yi görmüyor musun?
Devlet başa kuzgun leşe. Devlet eğer darbe yerse milletin ırkı, dini, neyi olursa olsun orada siz de o durumdan olumsuz etkilemek durumundasınız. Ve şuraya gelip toparlıyorum.
Tamamlayın. Toparlayın lütfen.
Türkiye Cumhuriyeti'nin şu anda iki sorunu var. Birincisi biraz önce bahsettiğim Suriye'nin parçalanma riskinden ortaya çıkacak ulusal güvenlik sorunu, bölge güvenliği sorunu. İkincisi ise bu gelen geçici koruma altında yabancıları, ikincisi kaçakları, Türkiye Cumhuriyeti'nin uluslararası sözleşmeler tahtında kurduğu anayasası ve kanunlarıyla bu insanları geldikleri yerlere göndermesi. Bunlardan vatandaş olanlar varsa, hukuk uygunsa, sahte değilse zaten onlara yapacak bir şey yok. Burası Muz Cumhuriyeti değil. Vatandaşlık verdiğin insanlara Türk milletinin evladı olarak kucak açacaksın. Çünkü senin vatandaşlık kanunu öyle. Ben
Anayasaya göre sığınmacılara vatandaşlık verebiliyor muyuz?
onu da söyleyeyim, şöyle söyleyeyim size. Yine kavramlarda bir sıkıntı oluyor ama bunlar bakılır, incelenir.
Veremiyoruz.
Eğer bu,
Yani şu an vatandaşlık verilenler çok hukuki değil çünkü.
bakın şöyle söyleyeyim. Hukukiliği biz tabii ki hocam, burada Sinan Bey, anayasa tahtında çıkarılmış yabancılar kanunu üzerinde, vatandaşlık kanunu üzerinden incelemek durumundayız. Ben vatandaşlara gelinceye kadar başka bir soruna işaret ediyorum. Geçici koruma altında olanlara biz ila nihaya bakamayız. Bakamayacağımızı niye söyledim? Duygusal değil. Ya çok değil. Şurada önüme birkaç örnek geldi. Tarihsel notlara da arkadaşlar ilgi duyuyordur, baksın. Türkiye Cumhuriyeti öncesinde tarihe baktığımızda Batı Roma İmparatorluğu'nun ve Orta Anadolu'da kurulan devletlerin çöküş sebebi bu ani kitlesel akım göçler. Yılı. Kaç yıl evvel? 15 yıl evvel. Bulunduğumuz dönem gelecekte birçok ulus devlet ve milletin hızlı bir şekilde tarih maratonunu kaybetmeye başladığı süreci anlatacaktır. Ne gariptir ki bunun müsebbibi sebebi göç politikasından kaynaklanan ciddi tehdittir demiştir. Bunu ben söylemiyorum. Türkiye Cumhuriyeti topraklarının Milli İstihbarat Teşkilatı'nın o an müsteşarı konumunda olan bir zat söylüyor. Bunu herkes söylüyor. Yani ensar olalım, duygusal bakalım. Fakat siz Bakırköy Adliyesi'nde gidin, duruşma listelerine bakın. Suça karışanlara bakın. Bu insanlara kızmıyorum. Bunlara kızgınlık, düşmanlıkla çözemezsin. Bizim ciddi bir zihniyet ve politika değişikliğine ihtiyacımız var.
Umudunuz var mı?
Var tabii ki var.
Ya mecbursunuz.
Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı şunu söylüyor bana.
Umuttan ziyade mecburuz.
Belli. Milli irade, milletin iradesi. Ben de dedim ki ilkel konuşmuyorum. Madem öyle gidelim millete soralım bakalım. Madem örnek veriyorsunuz gidin millete sorun. Ben Macaristan gibi yapın demiyorum. Bir yabancıyı bile toprağınıza sokmayın demiyorum. Ondan geçtik. Türkiye Cumhuriyeti Peşmerge içinde yaptı geçmişte. Doğru. Saddam'ın döneminde yaptı. Ama bunların maliyetlerini iktisadi de bakmıyorum. Demografik güvenlik açısından, gelecek açısından sizin <clears throat> bu insanları entegre edebilme, bunlarla yaşayabilme. Bana şu söyle efendim diyorlar.
Her şey daha iyi oldu ya. 2011 yılından iktisadi bakımdan bırakın sosyal, siyasi ve askeri veya güvenlik risklerini. Türkiye Cumhuriyeti'nin çok daha iyi şartlarda gayri safi milli hasılasıyla zengin, daha müreffeh olduğunu söyleyip de bu insanların gelmesiyle iktisadi katkılarla birlikte Türkiye Cumhuriyeti'nin üretimde uçtuğunu, tüketimi daha az olduğunu, cari açığının kapandığını söyleyebilir misiniz? Zaten işler iyi gitse bir sorun yok ki. Türkiye Cumhuriyeti'nde iktisadi bakımdan sorun var. Ve şuraya not etmişim, bitiriyorum sözümü.
Bitirin lütfen hocam, toparlayın.
Şöyle söyleyeyim size. Sayın Bahçeli'nin açıklaması şu. Cumhur İttifakı'nın bir kanadı. Aynen okuyorum. Düzensiz göç adı koyulmamış bir istiladır.
Bir ay kadar önce yaptı açıklamayı.
31 Temmuz'da da var aynısı.
Altına imza atıyorum.
Temmuz 2021'de de.
Mutlak şekilde önüne geçilmeli. Yakalananlar gönderilmelidir. Ben şunu söylüyorum. Suçsuzluk masumiyet karinesine saygı duymakla birlikte kanun çıkarıp yetersizse suça karıştıkları tespit edilenler de gönderilmeli.
Cürmü meşrut anlamında.
Öyle bir şey yok. Çünkü siz kendi vatandaşınızı, kendi milli kimliğinizi, kendi ulusunuzu, ülkenizi düşünmek zorundasınız. Siz daha kapasiteli, daha müreffeh, kıt kaynakları olmayan kaynak zengini, başka ülkelerden bu konuları daha iyi becerebilmiş bir memleket olarak kendinizi Anadolu gibi çok tehditkar bir coğrafyada ortaya koyamazsınız ki. Yarın demografik yapı değişikliklerinden dolayı tehdit altında olunan yerlerde güvenlik sorunları zafiyeti ortaya çıktığında siz bu insanlara belki hak etmedikleri muameleleri yapmak suretiyle müdahale edeceksiniz. Niye bunlara izin veriyorsunuz? Devletin kontrolsüzlüğü olabilir mi? Devletin kontrolünün dışı olabilir mi? Bizim devletimizde şu sorun yok mudur? Yani bugün bu kaynaklardan gelen bilgilere göre. Arkadaş, Türkiye Cumhuriyeti topraklarında
Tamamlayın hocam lütfen.
vatandaşlığını almış kaç Suriye'den gelen insan var? Tam kaç? İlan ediliyorsa başım üstüne. İki, kaç kaçak var? Kaçak bir adı üstünde kaçak zaten. Yurda kaçak yollarla girdi.
Bunlarla ilgili ilginç bilgiler vereceğim şimdi.
Üçüncüsü, geçici koruma altında olanlarla ilgili Sayın Cumhurbaşkanı. Cumhurbaşkanı olarak anayasayla, kanunlarla bağlısınız. Ne yapacaksınız? Taahhüdünüz şu: geçici koruma altında gelenler güvenli bölgelere, o yerlere, topraklarına, yurtlarına döndürülecekler. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türk milletinin ve bu insanların iyiliği içindi. Böyle konuşuldu, böyle söz verildi. Burası hukuk devleti.